Muğla'nın en büyük haber sitesi Haber Milas'tan ben Mehmet Tabak değerli izleyenler. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak da biliniyor. Ancak daha sonra Dünya Emekçi Kadınlar Günü, Dünya Kadınlar Günü şekline dönüşüyor. 8 Mart'la ilgili çeşitli bilgiler var. İlk olarak 8 Mart 1857'de Amerika'da, New York'ta bir tekstil fabrikasında kadın işçilerin fabrikada kapatılması, yaptıkları grevin ardından ve o fabrikada canlarını vermesi dolayısıyla 8 Mart'ın kutlandığı söyleniyor. Yine 1917 yılında Rusya'da Bolşevik devrimi denilen olaylarla ilgili çıkan kıvılcımlardan bir tanesinin hareketin kadınlar tarafından başlatıldığı söyleniyor. Bu nedenle de kutlandığı söyleniyor. Ama ne olursa olsun sonuç itibariyle kadınlar kimimiz için anne, kimimiz için kardeş, kimimiz için arkadaş, kimimiz için dost. Onlar var, iyi ki varlar. Sebebi ne olursa olsun Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz bugünle ilgili?
Tüm dünyada kadınların sıfatı ne olursa olsun emekleri çok büyük zaten insan hayatının her yaşamında. Bu yüzden kadına şiddetin var olmadığı, savaşın olmadığı bir dünyada yaşamak en büyük hakkım. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Türkiye'de kadınlara gerekli olan değer veriliyor mu sizce?
Kesinlikle hayır. İş yaşamında olsun, okullarda olsun ya da herhangi bir yerde olsun kadınlarla erkeklerin bir eşitliği yok. Aslında hepimiz eşitiz ama toplum bunu böyle düşünmüyor. Bunun nedeni de ataerkil bir toplumda yaşamamız.
Vallahi kadınlarımız hep güzel.
Kadınlar çok vefakar, cefakar, hem anne, eşine de anne, çocuklarına da anne. Çok cefakar, vefakar analarımız var. Köy kasabalarımızda olsun, köylerimizde olsun. Yani herkesin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. 8 Mart Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadınlarımızın, annelerimizin.
Türkiye'de kadına gerekli olan değer veriliyor mu sizce?
Asla verilmiyor. Köylerde bilhassa verilmiyor.
Neden?
İzlenimlerim. Ya kadınlar şey görüyorlar, hani ne bileyim ben iş olarak görüyorlar. Hani her işi yapıyorlar erkekler, yani sorumluluk fazla almıyor erkekler bence. Yani şehirlerde öyle değil, biraz şehirler daha gelişti ama köylerde öyle yani bence. İzlenimlerim bu kadar yani.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Neler söylersiniz bugünle ilgili?
<laughs> Ben bu dünyada bir şey anlamadım. Kadınlar Günü nasıl diyeyim çok mantıksız geliyor. Kadınların her gün bir günü oluyor. Sevenleriyle, sayanlarıyla. Benim bildiğim altın günler oluyor kadınların. Kendi aralarında altın topluyor, altın günü <laughs> yapıyorlar. Yani ne fazla ne anlatayım ki gününde hediyeleri severim. En çok da parayla <laughs> altını severim.
Ya bu özel günde para ve altın istiyorsunuz.
<laughs> Evet, para ve altın dünyadaki en değerli varlıktır. Para olmazsa insanoğlu olmaz. Tabii paradan önce insanların gerektiği mantıklı şeyleri de var ama onlar insanların burasında gizli kalan bir şeydir.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, öncelikle gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Neler söylersiniz bugünle ilgili?
Bugün benden daha çok annemin günü diye düşünüyorum. Beni doğurduğu için. Ona çok çok teşekkür ederim. Ve diğer kadınların bütün emeklerine de teşekkür ederim. Bu kadar.
Peki Türkiye'de kadına gerekli olan değer veriliyor mu sizce?
Hayır, asla. Asla verilmedi ve verilmeyecek diye düşünüyorum.
Niye?
Yani belli, erkekler kadınlardan daha üstün olarak görüyorlar. Yani çoğu erkek böyle %80'i böyle %20'lik kısmı da bize denk gelmiyor.
Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Neler söylersiniz bugünle ilgili?
Yani iyi ki kadınız. Bu kadar yani.
Çiçek almışsınız.
Evet, çalıştığımız yerden aldık.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü dedik değerli izleyenler. Milas'ta Atapark Meydanı'nda Milas sakinlerine sorduk. Dünya Kadınlar Günü ile ilgili ne düşünüyorsunuz dedik. Kadınların geneli günlerinden ve tabii ki kadın olmaktan mutlu olduklarını dile getirdiler ama dikkat çektikleri en önemli şey ne yazık ki kadınlara Türkiye'de gereken değerin verilmediği.